Ekran bağımlılığı çocukları nasıl etkiliyor? Kullanılan ekranlar kimi zaman kişilerin hayatını kolaylaştırmakta, yapılacak olan işlerin daha hızlı yapılabilmesini sağlamaktadır. Diğer bir yandan küçük yaşta olup ekrana maruz kalan ve henüz kendini korumayı bilmeyen gelişim çağındaki çocuklar ekran bağımlılığına karşı savunmasız durumdalardır. Ayrıca bazı ekran görselleri ve içeriklerdeki aşırı ışık küçük yaştaki çocuklarda kalıcı hasarlara sebep olabilmektedir. Bu sebeple ekrandan kaynaklı sağlık sorunlarına karşı çocukların ekran karşısında bulunduğu sürenin dengeli ve sınırlı olması gerekmektedir. Bu tarz durumların önüne geçebilmek öncelikle ebeveynlerin görevidir. Özellikle 2 yaşından küçük çocukların ekran kullanımına maruz kalmaması önem taşımaktadır. Amerikan Pediatri Derneği'ne göre 2 yaşından küçük çocukların ekrandan herhangi bir şey öğrendiklerine dair az sayıda kanıt bulunmaktadır. Yani dolayısıyla çocuğa hiçbir fayda sağlamayıp aksine zarar verebilmektedir. Maalesef günümüzde birçok evde ekranlar çocukları oyalamak için bakıcı niyetine kullanılmaktadır. Evde veya restoranda yemek yerken çocukların ellerine tutuşturulan bu ekranlar daha çok küçük yaşta olan çocukların ekrana maruz kalma durumunu arttırmakta ve çocukların yaratıcılıklarını ekranlarla sınırlandırmaktadır. Küçük yaşta ekrana maruz kalma durumu çocukların duyuları ve motor becerilerinin şekillenmesinde büyük rol oynamaktadır. Ekran kullanım süresinin gelişim ve sağlık üzerindeki olumsuz etkilerinin yanı sıra çocukların sanal ortamdaki güvenlikleri üzerinde de bazı olumsuz etkileri bulunmaktadır. Çocukların sanal ortama dair neyi ne kadar bildikleri, herhangi bir sıkıntılı durum ile karşılaşmaları durumunda ise ne yapmaları gerektiği konularında çocukların yeterli bilince sahip olup olmadıklarının ebeveynler tarafından bilinmesi önem taşımaktadır. Çocuğun oyun kültürüyle başlayan sosyalleşme süreci yaşının büyümesi ve ihtiyaçlarının da artmasıyla çeşitlenmektedir. Teknolojinin sağladığı fırsatlar ve sunduğu eğlence araçları ile birlikte tabletler ve cep telefonları çocuklar için vazgeçilmez haline gelmektedir. Ekranların kolay ulaşılabilir ve cazip olması sebebiyle de çocuklar zamanla ekranlardan kopamayan çocuklar haline gelebilmektedirler. Çocukların ekranlarda ne tarz içerikleri izlediği ve takip ettiği önemli bir konudur. Bunun sebebi çocukların ekranlar üzerinden takip ettikleri, izledikleri karakterlerin gerçek hayatlarında rol modelleri haline gelebilmesidir. Burada önemli mesele ekranlardaki içeriklerin çocukların gerçeklik algısına nasıl etki ettiğidir. Ekranlardan kopamayan çocukların bir süre sonra gerçeklik algısının bozulması da muhtemel bir durumdur. Gerçeklikten uzak tasarlanmış biçimde sunulan içerikler çocukları gerçek yaşamdan uzaklaştırabilmektedir.
Ekranı dört elle sarılmış çocuklar sokakta arkadaşları ile nasıl oyun oynadığını unutur hale gelebilmekte veya bazıları bu duyguyu hiç tadamamış olmakta, zamanla da sosyal yaşamlarında kendilerini rahat ifade edemeyen, çekingen, gerçeklik algısı çarpık bireyler haline gelebilmektedir. Bunların yanı sıra dersleri aksatma, okula gitmekte isteksiz davranma, odaklanma problemi ve uyku sorunları yaşama, sosyal etkinliklere ayak uydurmada zorluk yaşama, arkadaşlarını ve sosyal çevresini önemsememe, özgüven eksikliği yaşama gibi durumların ekranların aşırı kullanımına yol açtığı sıkıntılardandır. Peki ya sosyal çevrelerinden ve gerçek arkadaşlıklardan uzak, ekranlara sarılarak yetişen çocuklar hayat boyu kendilerini ne kadar güçlü ve güvenli hissedebilir? İşte bu noktada anne ve babalara büyük görev düşmektedir. Öncelikle ebeveynler ekranlarla olan bağlarını gözden geçirmeli, bu konuda bilinçlenmeli ve çocuklarına neyi nasıl sunduklarını iyi değerlendirmelidirler.